Öyle bir an geliyor ki onu bulduğumu sanıyorum. Hayatta olduğunu hissedebiliyorum. 1,5 yıllığını Adele ile bizi kimse ayıramazdı. Nora lütfen bir şey biliyorsan bana söylemelisin.
Kardeşin gerçekten hayatta olabilir. Kartlar şu anda sana çok yakın olduğunu söylüyor.
Rosa'nın yeni arkadaşı sence de biraz tuhaf değil mi?
Ne yapayım? İlgimi çekti, evet. Yarın akşam bir programın var mı?
Bu geceki programımız çok unutulmaz olacak. Sandro Ralli'nin katil olduğunu sanıyor.
Delirdin mi sen?
Seninle uğraşmayı seviyorum.
Kızın Rosa gibi tatlı bir kız nasıl oluyor da komünist bir piç kurusuyla çıkıyor?
Neden böyle yapıyorsun?
Çünkü sizin her şeyinizden nefret ediyorum. Siz zenginler.
Gerçek
Gerçek şu ki sandığım kişi değilim. Başka biriymişim. Hiç tanımadığım biri.
Çünkü güçlü insanlar kendilerini korurlar.
Peki sana gerçekte ne olduğunu anlatacak kimse var mı? Nora, kimse senden taraf seçmeni istemiyor ki.